Eee, ben müzisyenim. Ya ben aslında eee, şu noktada normalde korkmuyordum yani bu kadar yapay zekadan. Eee, son zamanlarda eee, yapay zekanın müzik de yapmaya başladığını görmeye başladım ve hani sözler yazıyor, aranje yapıyor, her şeyi yapıyor yani. Bir müzisyenin, müzisyenlerin yapabileceği her şeyi yapmış ve hani aslında insanları hani bir noktada ayıran şey duygudur ya, duyguya sahip olmamız. Yani yapay zeka eğer o şarkılarla bu duyguyu hissettirebiliyorsa ki ben dinledim mesela bir parça.
Müthiş.
Bayağı gerçekten duygusunu hissettim yani. Hani o birazcık daha tehlikeli hissettirdi.
Peki sana şöyle bir şey sorsam, ben bu arada bunun cevabını bilmiyorum. Gerçekten zorlu bir şey. Ben de müzikle ilgilendiğim için. Yani senden çok daha iyi ve duygusal bir müzik yapabilen müzisyen sana kendini tehdit altında hissettiriyor mu?
Yok, hayır.
Niye? Mesela o da çok duygusal bir şey yapıyor. Bir de yapay zeka var. O da bir ajan olarak çok duygusal bir şeyler yapıyor. Peki yapay zeka niye sinirimizi bozuyor? Mesela ne bileyim şimdi ya Mazhar Fuat Özkan bestelerine yetişemeyiz yani. O çoğumuz olağanüstü şeyler. Ama mesela tüh lan niye yaptılar onu ben yapamayacağım şimdi falan diye gerilmiyoruz. Şimdi müzik zaten insanın icat ettiği bir şey. Ve şu anda yapay zeka dediğimiz şey aslında sanat yapmıyor. Bizim icat ettiğimiz müziğin kurallarını güzelce çözüp kuralına uygun bir şekilde yeniden yeniden üretiyor. Ve bunu biz aslında elli senedir falan yapıyoruz. O bilgisayarlı müzik işi çıktığından beri sequencer'lar bilmem ne o diziciler falan var ya işte elektronik müzik meraklıları bilirler. Böyle basıyorsun basıyorsun dupçuk dupçuk bir sürü müzik çalıyor otomatikman. Ben mesela çocuk kamplarında bu tabletlere yazılım yüklemiştik bir tane. O düğmeye basıyorum, bu düğmeye basıyorum. Bütün çocuklar D J oldu mesela. İki dakikada öğreniyorlar tık tık. Bunu çok eskiden beri yapıyoruz ama e, yapay zekalarında böyle her isteyene istediği tarz müziği üretebildiği bir yerde İrem'in ya da Sinan'ın yaptığı müziğin bir farkı olacak. Bilmiyorum onu fark ediyor musun? Mesela ben elli yaşımdan sonra müzik yapmaya başladım. Ee, var mı benim şarkıları dinleyenler? Bir göreyim. Metalciler, evet. Böyle bir şey, yani dar da bir müzik alanı, yani Türkiye'de çok yoğun dinleyicisi olmayan rock metal müzikle uğraşıyorum ben. Ama mesela o şarkıları dinleyenler muhtemelen dünyanın en iyi şarkıları değil. Belki de öyledir, bilmiyorum. Ama ya Sinan Canan müzik yapmış bak. Sinan Canan'ın şarkısı, Sinan Canan'ın duyguları. Özellikle beni bilen insanlar ona çok farklı reaksiyon veriyor. Burada konu yapılan şeyin, ürünün hikayesi olabilir mi acaba? Mesela bir insanın elinden çıkmış bir şeyin çok yakın bir gelecekte paha biçilmez derecede kıymetli olacağı bir zaman öngörebiliyor musunuz? Herkes mesela bugün işte Midjourney falan gibi yapay zeka yazılımlarıyla istediğiniz görseli üretiyorsunuz. Neydi o? Bir tane çıktı. Ee, sonra mıydı neydi böyle her şey film milim yapıyor. Acayip acayip işler.
Ama bir de böyle el emeği, göz nuru hakikaten eliyle işleyerek yapılan şeyler olduğunu düşünün. Yapay zeka kilim yapar. Bir de falanca köyde bir kızcağızımızın dokuduğu kilim vardır. Biz neye para öderiz mesela? Neyi kıymetli buluruz? Hikayeye, onun hikayesine. Onu gerçek bir insan dokudu. Şu kadar zaman harcadı. Her zaman bizim için daha kıymetli olacak. Bence o korkuyu biraz tutun. Müziğe devam ama. Çünkü en kötü tarafı ya bu yapıyor zaten ben yapmayayım. Aa, İlham çalıştıkça gelecek. O yüzden söz mü? O korkuyu atıyoruz kenara. Beraber de çalıyoruz bir ara. Tamam mı İrem? Buraya da bir mikrofon alalım lütfen.
Yani ben aslında yapay zekadan çok korkmuyordum. Çünkü hani tıp
Herkes böyle bakacak. Ben bir yere korkmuyordum ama sonra
korkmuyordum. Tıp okuyorum çünkü. Hani içten içe hani meslek kaygısı olmayan bir bölümdeyim. Ama sizin dediğiniz şeyden sonra mesela e, sanatla ilgili işlerde bir şeyin evet değeri olacak. E, ama bizim yaptığımız daha e, fizik, daha fizik boyutunda, daha matematik boyutunda veya daha hani insanların artık benim düzelmem lazım. Kimin yaptığının bir önemi yok. Yani makine de yapsa, insan da yapsa benim düzelmem lazım bakış açısından baktığı için. Hani o zaman bu tarz meslekler mi daha tehlikeli hale gelecek?
e, tıp kaçıncı sınıf?
Bir.
Seray'la tanıştın mı?
Yok.
Çok şanslısın. Şimdi ben meslek diyorsun ya, problem yok bizim meslekte. Seray'la tanıştın, Sara. Dünya Sağlık Örgütü'nün onayıyla teşhis koyan yapay zekamız var. Şu anda test aşamasında geliyor. Ve e, gireceksiniz oraya hastalıklarınızı, derdinizi. Biraz da size soracak. Peki şuranı ağrıyor mu, buranı ağrıyor mu, işte ne ilaç içiyorsun? Annem babanla bilmem ne var mı? Çekecek E-Devlet'ten verilerini bilmem ne. Sana diyecek ki çok da şey yapmamak lazım, çok bir şey olmaz diyecek bundan. Ya da işte falanca uzmana görün diyecek. Ya da seni otomatikman e, yapay zeka kontrollü bir ameliyathaneye gönderecek. Hiçbir doktor olmadan çok yakın zamanda zırt kesip alacaklar ya da tık bir şey takacaklar oraya. Çok yakın. Teknik olarak yapılabilecek hiçbir iş güvence altında değil arkadaşlar. Algoritmaya dökebileceğiniz, bilgisayarlara taklit ettirebileceğiniz her işi şu anda yapay zeka bizden daha iyi yapıyor. Şu anda yapıyor, gelecekte değil. Bu arada yapay zeka ile ilgili eller hızlı kalkıyor. Herkesin yapay zeka ile ilgili bir fikri var gibi. Ben bir soru sorayım mı size? Yapay zekanın ne olduğunu bilen var mı? Tarif edebilecek olan var mı yapay zekayı aramızda? Orada bir arkadaşım var. Bir mikrofon alalım.
Merhaba hocam, Mehmet Safa Yalçıntaş. Uzun dönemdir sizin önce kitaplarınızı, sonra kanaldaki içeriklerinizi.
Mehmet hoş geldin. Eyvah. Ben de artık seni akrabadan görmeye başladım. Hoş geldin.
<laughs> Hatta kitabımda sizden onay da almıştım. Kendi kitabımı yazarken isminizi kullanma şerefine nail olmuştum.
Estağfurullah.
Teşekkür ederim, eksik olmayın. Sorunuza cevap vereyim. Hafızadaki hafıza gibi çalışıyor galiba. Bütün verileri toplayıp istenen karşısında Cevap veriyor. Mikrofonu almışken ben soru sorabilir miyim size?
O tabii ki sorabilirsin, ne demek?
Yapay zeka ile ilgili. Kafamda iki tane soruyla geldim.
Benim soruya cevap verdiysen on tane sorabilirsin. Buyur.
E, kafamda iki tane soru var. Hep yapay zeka.
Tabii.
Ben kullanıyorum. Biz bir dijital pazarlama ajansıyız. E, biz bunu zaten işlerimize entegre ettik.
Hı hı. Tabii.
Bir yerde tıkanıyorum ben ilerleyen süreçle ilgili. İnsan zekası söylenen bir şey karşısında, sorulan bir soru karşısında soru sorabiliyor. İşte bir arama motoru, ismini söylemeyelim. Bunu mu demek istediniz diyor. En iyi hali o, en iyi <laughs> versiyonu o.
Hı hı.
Ee, bizim insan beyni olan, insan beyninde soruya soruyla cevap, başka bir soru sorup belki de bilgiyi filtreleyip karşı tarafa daha iyi nasıl anlatabilirim? Bir analoji, belki bir metafor gibi bir soru sorma yeteneği var. Bir de mesela az önceki besteyle ilgili orada da aynı şey var. Aslında belki de onu soracağım. Şimdi o iki tane soruyu birleştirip size beyinle ilgili bir soru soracağım. İlham almak.
Hı hı.
Bu bizim rastgele yaptığımız bir şey. Yani kaos da burada belki vardır. Bir belirsizlik vardır muhtemelen.
Tam olarak.
E, çünkü biz buluta bakıp veya bir kuşa bakıp bulutta kuşu görüp aynı anda bir melodi duyup bambaşka bir melodi yazabiliyoruz. Bunu yap
Ben tezeye bakarak şarkı yap- yapan adam tanıdım yani. Var.
Mesela bunu yapay zeka bir yere bakarak, yere bakarak falan yapamaz. Şimdi ilerleyen dönemde soru sorma kabiliyeti ya da ilham alma kabiliyeti. Bu muhtemelen insan zihninde, belki siz daha iyi bilirsiniz, bir yerde vardır.
Estağfurullah.
Var. O, o, onu acaba yapay zekaya entegre edebilecekler mi?
Emin ol, dünya tarihi şu teknik olarak yapılamaz diyen adamların madar olduğu bir sürü <laughs> hikayeyle dolu. Dolayısıyla hayatta ağzımı açmam. Şunu derim, teorik olarak mümkün.
Heh, nerede beyinde yeri?
Teorik olarak mümkün. Çünkü bak bu da bir algoritma. Şimdi yapay zeka e, sizin ona sorduğunuz bir soruya bir şekilde cevap üretiyor. Ona verdiğiniz bir görevi bir şekilde yerine getiriyor. Bunu yaparken arkasında kocaman bir veri tabanı, yani belleğe dayanıyor gerçekten. Ama bu bellek bizim cep telefonlarımızda ya da bilgisayarlarımızdaki bellek gibi değil. Büyük oranda bulut bilişim dediğimiz o büyük işte birbirine bağlı bilgisayarlardaki hafızayı kullanıyor aslında. Çok masraflı, yani bilgisayar bilimleri ve enerji açısından çok masraflı da bir iş bu arada yapay zekanın çalışması. Yani çevreci arkadaşlar yapay zekayı kullanırken bir daha düşünsünler. Sadece bir tek Google araması yedi gram karbondioksit salınımına sebep oluyordu. Bu dört yıl önceki rakam. Şu anda bir yapay zeka sorgusu herhangi bir yapay zeka yazılımına onlarca yüzlerce gram karbondioksit salınımına sebep oluyor. Çünkü çok büyük bir işlemci gücü kullanan bir sistem var. Ama burada bir algoritma, o algoritmanın başvuru için kullandığı sınırlı bir havuz, genellikle buna bir korpus diyoruz, bir metin grubu, bir bilgi bankası ve oradan bilgi çıkartmak üzere tasarlanmış bir yapı var. Bu yapının görevi orada ne varsa oradan bir bilgi üretmek. Basit bir kod eklenirse, ki benim kullandığım bazı akademik uygulamalarda bu var. Sizin sorduğunuz soruya daha rafine cevap verebilmek için size sorular soran algoritmalar da var. Peki böyle mi olsun, şu nasıl olsun, işte şunu ekleyeyim mi çıkarayım mı gibi. Bunlar aslında her biri algoritmaya dökülebildiği için çok kolay taklit edilebilir şeyler.
İnsan beyninin taklidi demek değil yalnız bu. Çünkü insan beyninin çok küçük bir kısmı bu algoritmik işler. Yani bizim akıl yürütme, mantık, dil falan bunlar bizim çok küçük bölümümüz aslında. Bakma ben sürekli konuşuyorum, devamlı okuyoruz, hep laflar, kelimeler bir şeyler uçuşuyor ama biraz önce söyledim, ilham, sezgi, duygu, aşk meşk bunlar dile dökülmez. Hep tekrarlarım. Dünyanın en veciz sözüdür söyleyen kişi açısından. Benim, benim için yani. Mehmet Akif Ersoy, dili yok kalbimin ondan ne kadar bizarım demiş ya. Söz ustası adam diyor ki kalbimdekini anlatamıyorum diyor. O da anlatamıyorsa biz artık ne yapalım? Ölelim yani. Dolayısıyla dilin sınırlılığı işte yapay zekayı çok bağlayan bir şey bugün. İnsan olarak zaten bugün biraz lafı getireceğim yer bizim bir ekstra özelliklerimiz olmalı. Biraz onları konuşacağız. Ama önce bu yapay zekanın ne olduğunu bir anlayalım. Ne dedik? Bir hafıza var. Oraya gidip oradaki veri bankasından faydalanıp bizim sorduğumuz bir şeylere cevap veriyor. Bizim bazı işlerimizi yürütüyor. Mesela metinlerden sonuç çıkarıyor. Ödevlerde. Var mı ödevde kullanan? Kimse görmeyecek, merak etmeyin, biz bizeyiz. Benim oğlan öyle diyor. Baba diyor yapay zeka harika bir şey diyor. Bütün ödevlerini öyle yapıyor. İsim vermiyorum okulda basılmasın diye. Veri analizi ve yorumlama. Bu işte çok iyi. İnanılmaz, ben de kullanıyorum mesela. Eskiden aylar sürebilecek bir şeyi şimdi saniyeler içerisinde ve çok yüksek doğrulukla yapabiliyorsunuz. Sizin için algoritmalar kuruyor ve yazılımlar üretiyor. Ve ben gerçekten bunu denedim. Yazılımın y'sinden anlamam. Yaptım bir şey, yazılımcı arkadaşa gönderdim, dedi abi eline sağlık çok güzel olmuş. Dedim el cihazlarımla yaptım yani, bozuntuya da vermedik. Gerçekten sorduğunuz zaman size her işi yapabilecek yazılımları üretiyor. Ve daha da acayibi çok karmaşık iş akışlarını otomatikleştirip denetleyebiliyor. Şu anda yapay zekanın bize sağladığı şeyler bunlar. Şimdi bu basit listeyi niye saydım biliyor musunuz? Burada hepinize tek tek sormadım ama hepimiz bir şeylerle uğraşıyoruz. Mesleklerimiz var, ikimiz öğrenciyiz vesaire. Hemen hepimizin yaptığı her şey bu grupların altına giriyor. İnsanın bu dünyada iş olarak, meslek olarak, meşgale olarak yaptığı hemen hemen her şey, Allah'tan her şey değil, hemen hemen her şey bu listenin içinde. Yani biz ya metinlerle ilgili bir şey yapıyoruz, yazıyoruz, araştırıyoruz, soruyoruz vesaire. Ya bir veriden anlam çıkarmaya çalışıyoruz, ya bir yöntem, program bir şey kurmaya çalışıyoruz. Yahut da işte bir şeyleri yönetmeye çalışıyoruz. Beş yıldır bunları bizden daha iyi yapan bir teknoloji zaten var. Henüz sizin yerinizi almamış olabilir ama bu işlerde yavaş yavaş yerimizi almak üzere hareketleniyor ama yapay zeka Bir ilginç bir terim var burada. Yapay zeka. Yapay akıl duydunuz mu? Yapay akıl var mı? Niye yapay zeka diyoruz da yapay akıl demiyoruz? Bunu hiç düşünen oldu mu aranızda? Zeka ne, akıl ne? İşte benim tarifim şu. Buyurun sizden bir alalım. Bir mikrofon alalım önce.
Merhabalar hocam, Utku ben.
Utku hoş geldin.
E, Zeka geliştirilebilir bir şeydir. Akıl mevcutta olan bir şeydir. Bundan dolayı yapay zeka geliştirilebilir olarak. E,
Akıl yaşta değil baştadır, ne yapacağız?
e, <laughs>
Akıl biraz gelişiyor sanki. Akıl bayağı gelişiyor.
ama zeka daha çok geliştirilebilir olarak.
Zeka da gelişiyor. Ona bir şey diyemem. Ama akıl gelişmiyor dersek yanlış olur. Akıl bayağı gelişiyor. Mesela bir roman okuduğunuzda aklınız üç katına çıkabilir. Dostoyevski falan okuduysanız uçarsınız mesela. Tam farkı olmayabilir. Sizi tanıyalım.
Merhaba hocam, benim adım Adile.
Adile hoş geldin.
Ee, hoş buldum. Ee, sanki akıl biraz daha e, seçimlerle alakalıymış gibi geliyor. Yani seçtiğimiz e, bazı mesela seçeneklere göre, sonuçlarına göre e, bu bize yararlı mı değil mi, faydalı mı? Bunlara göre aslında karar veriyoruz. Akıllı olup olmadığımıza veya veya şey, e, seçimimizin akıllı olup olmadığına.
Zeka gelişine çalışıyor.
Ama zeka yok, biraz daha kalıtsallık da var gibi sanki zekada. Hani kalıtsal genetik olarak bir şey de sanki etken gibi.
Güzel. Bir tanesi sanki daha yapısal, biyolojik bir şey gibi diyorsun, zeka. Öbürü daha böyle havalı, sofistike, insanca falan gibi.
Biraz evet öyle.
Çok yakın. Benim tanımım da şöyle. Zeka problem çözebilme becerisi. Herhangi bir problemi nasıl çözeceğinin bin tane yolunu bulabilmeye zeka deniyor. Ne kadar çok çözüm buluyorsan o kadar zekisin. Akıl ise hangi problemi çözüp hangisini çözmeyeceğine, hangi problemi ne yönde çözeceğine karar veren yönlendirici unsur. Yani ben genellikle bunu işte zekayı bir ata, akıllı da onun sürücüsüne benzeterek anlatmaya çalışıyorum. At güçlü, kuvvetli koşuyu ediyor ya da araba olarak düşünün. At biraz modası geçmiş örnek oldu, yaşımız çıkmasın ortaya. Üzerindeki sürücü ise onun nereye gideceğini, yani amacını tayin ediyor. Şimdi yapay akıl çok şükür henüz yok. Bizde yapay zeka var. Yapay zeka genel bir problem çözücü. Bizim aklımız onu ne tarafa kullanırsa çok şükür şimdilik zeka ona göre işleyecek. Kötüye kullanırsak kötüye gidecek. İyiye kullanırsak dediğiniz gibi iyiye doğru gidecek. Peki cebinizdeki telefonların niye akıllı telefon olduğunu hiç düşündünüz mü? Bunu daha önce anlatmıştım bir programda. Biraz infial çıktı, sosyal medyada paylaşmışlar. Akıllı telefon niye akıllı? Bizi yönlendiriyor. Bizi yönlendiriyor. Al bunu diyor, alıyorsun. Bak bunu diyor, bakıyorsun. Yani tuvalete bile telefonla gidiyor insanlar.
Yani her yere bizimle gelmesinin sebebi bu. Akşam yatakta işte varsa eşimiz falan yanımızda, onun yanında telefon var arada.
Yapay zekanın beni korkutan kısmı bu. Seçimlerimizi çok fazla etkiliyor olması.
Heh.
Aslında farklılıklarımız en büyük zenginliğimiz insan olarak. Yapay zeka bizi tek tipleştiriyor. Bence en korkutucu tarafı bu.
İsminiz neydi?
Gonca.
Gonca, tam Açık Beyin takipçisi gibi konuştum vallahi. Var sende bir eskiden tanışıklığımız var muhtemelen.
<chuckles> <chuckles> Olabilir.
Yapay zeka böyle bir aygıt ama biz biliyorsunuz teknoloji üretiyoruz, etrafımızı teknolojiyle dolduruyoruz. Bu aynı zamanda bizim davranış biçimimizi de değiştiriyor. Mesela hep böyle kolaylaştıran, hızlandıran, konfor sağlayan teknolojiler bizi tembelleştiriyor ya, hareketsizliğe itiyor ya. Bu da uzun sürede hasta yapıyor ya. Şimdi bu teknolojinin de uzun vadede öyle bir takım hikayeleri olacak. Ve birçok insan kendisini işte eskilerden gelen anlatı, inanç ve alışkanlıklarla yapay zekanın çok daha iyi yapabildiği bir şeylerde yetiştirmeye gayret ederken yapay zekayı görünce depresyona girecek. Şu anda bu oluyor. Mesela genç arkadaşlarımız, geçenlerde e, arkadaşlarım beni ziyarete geldi bir kampta. Çocukları anne babası gibi mühendis olmaya karar vermiş. Sonra tam böyle hazırlanıyor üniversiteye deliler gibi. Bu yapay zekayı keşfetmiş. Çocuk evde depresyona girmiş. Bu varken ben mühendis olamam diye. Çocuğu sakinleştiremiyorlarmış. Bana geldiler ne yapacağız diye. Dedim bir görüşelim yani. Sonra biraz bayağı bir uğraştık. Ee, bu çok doğal bir şey. Çünkü biz o, öyle otomatik ezberlerle hareket ediyoruz ki yani hep böyle ezberletilmiş belli meşgaleler, meslekler, yaşam tarzları bir şeyler var. Ama şu anda onların yerine geçen bir hikaye var. Bence burada esas sorulması gereken soru. Yapay zeka bugün nereye gider bilemem. altı ay sonra ne olacağını kimse öngöremiyor. Yani Sora'yı bana altı ay önce sorsaydın tahmin bile edemezdim desen olmaz öyle şey derdim. Oldu. Şu anda var. Sera hakeza, o işte yapay zeka sağlık uygulaması. Bu da olmaz falan derdim. Seneler evvel e, çok deneyimli bir pilot arkadaşım bütün uçakların insansız olarak kaldırılıp indirilebileceğini, yolcu uçaklarında hiç pilota bile ihtiyacımız kalmadığını ve bunun çok uzun süredir böyle olduğunu anlattı. Neden hala pilotlar var? Çünkü uçak düşerse kimi suçlayacağımızı <laughs> bilmemiz lazım diye basit bir gerekçe söyledi. Yani bazı şeyleri alışkanlıktan devam ettiriyoruz. Tam burada makinanın yapamayacağı, yapay zekanın yapamayacağı, beni ben yapan işleri sorgulamaya başlamamız için tam sırası. Ama ben başka bir, başka bir arızalı konuya esas bu programda dikkat çekmek istiyorum. Bütün gün yapay zekayı kullanan birkaç arkadaşım vardı. Nerede onlar? Bir daha ellerini bir göreyim. Siz varsınız, siz varsınız. Mesela nasıl kullanıyorsunuz? Sizden bir mikrofonunuz var mı?
Merhabalar.
Merhaba.
Ben sosyal medya uzmanıyım.
Hı hı.
Daha öncesinde yurt dışında projelere çalıştığım için çok fazla makale yazdırıyordum. Şu anda makaleyi bir dakikada yazdırabiliyorum.
Güzel. Makale yazdırıyorsunuz siz.
Ücretli olarak. Aynen.
Ona bir takım konular veriyorsunuz.
Aynen.
O sizin için derliyor, tepliyor, çıkarıyor. Peki nasıl davranıyorsunuz yapay zekaya?
Biraz sert. <laughs>
Sert mi davranıyorsunuz?
Yani aslında bazen evet. Bana şunu yap, bana şunu göster. <laughs>
Peki açtığınızda selam veriyor musunuz mesela yapay zekaya?
Evet, her zaman.
Ha, sizli kip kullanıyorsun. Mesela böyle açıyoruz, bunu hemen bana yap. Şimdi yapay zeka ile ilgili gözden kaçırdığımız bir şey var arkadaşlar. Yapay zeka öğrenen bir yazılım. Kimden öğreniyor? Bizden. Şimdi elbette ki büyük bir veri bankası var ama bize nasıl cevap vereceği konusunda sıklıkla geri bildirim istiyor yazılımlar bizden. Verdiğim cevabı beğendin mi falan filan gibi. O verileri de alıyor. Ama bir taraftan da bizim etkileşim kurma yöntemimize göre, bizim niyetimize ve amaçlarımıza göre diyor ki bu insan denen bıdıcıklar diyor, böyle seviyor diyor. Bu tarafa doğru gidelim. Mesela ChatGPT'nin eski versiyonlarında ırkçı taraflılıklarla ilgili bazı sorunlar tespit edildi. Ya yazılım ırkçı olur mu? Nereden öğrendi bunu? Allah Allah, nereden acaba? Kim kullandıysa artık. Yani nasıl bir girdi verdiysek biz o yazılımlara hiç istemediğimiz bir takım karar kaymalarına sebep olabiliyoruz. Mesela bir yazılıma nezaket göstermek hiç aklımıza gelmeyecek bir şey normalde. Ama biz böyle het höt davrandığımızda bizi nasıl tanıyor yapay zeka? Bunlar het höt tipler demek ki. Bunların çözümlerini de ben buna göre bulayım. Literatürü de buna göre tarayayım, buna, bunun gibi bir şeyler vereyim. Çocuklar nasıl yetişiyorlar bir düşünelim. Küçük çocuk, bebekken doğuyoruz, bir aileye geldik. Mesela dili nasıl öğreniyoruz? Öyle bakın o bir şey diyor, bu bir şey diyor. Gak guk falan derken dili çözüyoruz. Etrafımızdakileri taklit ediyoruz. Genellikle anamıza babamıza çok benziyoruz hal hareket olarak. Onları adeta kopyalayarak gelişiyoruz. Mesela dünyanın başka bir yerinde çok kötü bir cürüm olarak nitelenen bir şey sizin ailenizin kadim bir geleneği olabilir ve siz onu çok normal bir şey olarak öğrenebilirsiniz. Ya da sizin ne bileyim çok kötü olarak bildiğiniz bir şeyi bir başkası iyilik diye yapıyor olabilir. İyi bir şey diye devam ettiriyor olabilir. Bu farklar nereden geliyor? Bizim çocuklarımız içinde bulundukları ortama göre şekilleniyorlar. Biz hepimiz ortamımızın çocuğuyuz. Korkutucu bir şekilde yapay zeka da böyle öğreniyor. Yapay zekada biz neysek yavaş yavaş ona dönüşüyor ve o oluyor. Benim şöyle bir iddiam var. Çok yakın bir zamanda bunun çok üzücü sonuçlarını görmeye başlayacağız. Çünkü ben her zaman söylüyorum, insan türü büyük işler yapacak, büyük sorulara cevap verecek kadar olgun bir tür değil henüz. Çok saçma sapan hareketler yapıyoruz biliyorsunuz. Hala birbirimizin gırtlağını sıkmaktan başka işimiz yok. Devamlı bir kapışma, yarışma, üç günlük dünyada mal biriktirme falan bütün dertler bununla ilgili. Kar için çalışıyoruz, hep kar için çalışıyoruz. Ve bu yapay zeka böyle çılgın bir sistemde bizim hakkımızda hiç iyi veriler toplamıyor. İddiam şu, çok yakın bir gelecekte Olgunlaşmak zorunda kalacağız. Çünkü elimizde öyle bir teknoloji var ki çocukluk yapmaya devam ettikçe bin beterini maalesef bize geri döndürecek. Bunu isteyerek kötü olduğu için yapmayacak. Bizden öyle gördüğü için. Bizden öyle gördüğü için bize onu yapacak.